Ama benim yolum yokuş, ceplerim, ceplerim dolu para yaşamayı yokuş, ceplerim, ceplerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara.
Tırmandım durdum yokuşları üstleri. Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları. Papa para beyinleri penisleri yakıyoruz gemileri, rehin alıyoruz içeri. Ara kim benim sesim, düşün ki bizimlesin. Kurduğun hayalleri alıyoruz peşin.
Benim yolum yokuş, ceplerim, ceplerim dolu para yaşamayı. Ama benim yolum yokuş, ceplerim, ceplerim dolu para yaşamayı.
Bizi duyan kıskanır, çekemez olur kanser. Bizim uyuşturucu, neden elimde kelepçe var. Yazdığım şarkılar yasaklanır, susar mıyım? Yazdığım şarkıların hepsi gerçek hayat gibi. Ben sokağa özendirdim popçu seksi fantazi.
Arıyorsan bela yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara. Arıyorsan belayı düşeceksin para sana anla. İstiyorsan takılırız ara ara.
Bizi biri var, olsun hepimizin üzerinde peri var. Bana soru var, çelik aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola, dokunur elim ona, dokunur zehir ona. Ona dokunur zehir ona.
İz yapar her gece kovdum kafaları, dinleme gerçeği duydum. İstedim ay gibi gülmedi zordu.
Gidişani, bir göze bari. Yarı yola, dokunur elim ona, dokunu zehir ona. Kafam ona, dokunu zehir ona.
Kalbini yoklar mısın? Derinlerde bir yerlerde.